Zeybeğimi 3-5 kızan vurdular. Biraz da üstüne taş doldurdular. Bir de ya kalkarsa diye kurdular. Zeybeğim, zeybeğim kalksana. Allah Allah deyip doğrulsana. Evet, bu dizeler Necip Fazıl'ın 1964'te Zeybeğe Ağıt diye yazdığı şiirin, yani rahmetli Adnan Menderes'e yazdığı şiirin ilk mısralarıdır. Kıymetli basın mensupları, çok değerli Demokrat Partili dava arkadaşlarım. 27 Mayıs 1960'ta elin bir darbeyle iktidardan indirilen rahmetli Adnan Menderes, hemşerimiz Hasan Polatkan ve efsane Dışişleri Bakanımız Fatin Rüştü Zorlu'nun idam edilişlerinin 61. yılında aynı davaya hizmet etmiş olan, aynı davanın izinden giden Demokrat Partililer olarak üzüntülerimizi, hala kırgınlığımızı ve hala affedemezliğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Maalesef kader öyle bir şey ki 1946'da yapılan açık oy gizli tasnifle beraber iktidar olamamış ama 1950 14 Mayıs seçimlerinde %53 oyla iktidara gelmiş Adnan Menderes, iktidarın 11. yılında devrin Amerikan başkanının ifadesiyle bizim çocuklar başardı diyerek bir darbeye maruz kaldı. Amerikancı olmakla suçlanan sağ bir parti olarak biz yine Amerikan başkanı deyimiyle bizim çocuklar başardı dediler. Hem Amerikancı olup hem Amerikan başkanının söylemine mazhar olmak herhalde enteresan bir şey olmalı. Aynı kaderi 1980 12 Eylül'ünde yaşadık. <clears throat> Ardından daha önce 12 Mart 71'de yine bir darbe girişimi. Ardından 28 Şubatlar, 28 Nisanlar hepsine maruz kalan bu darbelerin, bu postmodern bir kısmı darbelere maruz kalan parti biziz.
Yasada tutanaklarını birkaç kez okumuş biri olarak ifade etmek isterim ki, eğer Adnan Menderes ve arkadaşları bu suçlardan idam edildiyse, Türk siyasetinde idam edilecek çok kişi vardır. 1994 yılında geçenlerde rahmeti rahmana kavuşan Hasan Polatkan büyüğümüzün hanımefendisi Mütahare Hanım'la yaptığım bir sohbette aynen şunu söylemişti. Daha sonra bir gazetede de o sohbetin benzeri yayınlandı. Diyor ki Mütahare Hanım, Hasan'ın ne suçu vardı? Hasan'ı niye idam ettiler? Beyler, Hasan Polatkan hakkında isnat edilmiş bir tek suç yoktur. Rahmetli Menderes'in halk dilinde bilinen köpek ve bebek davasının karşılığı yoktur. 60 ihtilalinden sonra, 60 darbesinden sonra altın çaldığı söylenen Kurtuluş Harbi'nin galip hocası, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın kasasından sadece bir reşat altını ve ölen evladının saçları çıkmıştır. Parayla ilgili hiçbir şey bulamamışlardır. İsnat edilen suçlardan biri de hatırlarsınız 60'ta 7 tane üniversite öğrencisini öldürdüler. Kıyma makinesinde çekip asfaltlara döktüler dediler. Asfalta karıştırdılar dediler. Ama 60 darbesinden sonra benim evladım kayıp diye devlete başvuran bir tek anne baba aile yoktur. Yalan ve dolan üzerine kurgulanmış, tezgahlanmış bir darbedir. Allah bir daha Türk milletine böyle acı günler, böyle acı zamanlar yaşatmasın. Bu üç partilimize Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları vefa borçlarını ödeyemezler. Ve buradan tekrar rahmetle, minnetle ve özlemle kendilerini anıyoruz. Tek fert kalana kadar da 27 Mayıs 1960 darbesini lanetle anmaya ve idam tarihleri olan 16-17 Eylül'de de liderlerimizi, bakanlarımızı minnetle anmaya devam edeceğiz. Şimdi aslında bu sözlerden sonra çok da bir şey söylenmez ancak Türkiye'nin hali hal değildir.
Eskişehir'deki bir takım troll grubu her şeyi, her şeye şuna zam oldu, suya zam oldu, ulaşıma zam oldu, belediyeler şunu yapmıyor, iktidar, muhalefet bunu yapmıyor derken dün akşam yol aynı yol, tren aynı trenken yılbaşında Ankara Eskişehir arası 84 lirayken bugün 215 lira oldu. Neye zam geldi? Trene mi zam geldi? Yola mı zam geldi? Niye böyle bir şey yapmak zorundasınız? Ama onlar yapınca siyaset başka şeylere, muhalefet partilerinin belediyeleri zam yaptığı zaman belediyeler ihanet ediyor diyorlar. Bunları bir kez daha aklı selim olmaya davet ediyoruz. Evet, günlerdir beklenen çiğ süt parası vardı. Çiğ süte hükümetimiz %0 zam yaptı. Yani çiğ sütün litresi 7,5 lirada kaldı. Fakat hükümetimiz Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarına zam yapmadık diyerek övünüyor. Beyler, dünyada zam yapmadık diye övünen herhalde başka bir hükümet, başka bir iktidar yoktur. Zam yapmamakla övünmek cehaletin daniskasıdır. Şimdi dün birkaç arkadaşlarımızı Tarım Kredi Kooperatiflerinin marketlerine gönderdik. Dedik ki geçen hafta almıştık fiyatları, bir de bu hafta dolaşın. Yarın pazar toplantısında doğruyu söyleyelim. Biz mi abartıyoruz? Bunlar mı bizi kandırıyorlar diye geçen hafta aldığımız fiyatları okuyorum size. Bal 42 liraymış, 52 lira olmuş. Çay 60 liraymış geçen hafta. 1 kilo çay 66 lira olmuş. Un 50 liraymış, 55 lira olmuş. Barbunya 35 liraymış, konserve barbunya 39 lira olmuş. Yani geçen haftadan bu yana %10 ila %20 arasında fiyatlar artmış durumda. Ama TÜİK'e göre enflasyon %79 küsür. Başka bir özel araştırma kuruluşuna göre %210. Sadece bir haftada birkaç gıda grubuna yapılan zam %10 ila 20 arasında. Ha, buna karşılık mesela makarnada fiyat aynı kalmış, ayçiçek yağında fiyat aynı kalmış. Niye fiyat aynı? Çünkü artık ayçiçek zamanı. Ancak ne hikmetse ofis ayçiçeğini almıyor.
Bizi öyle bir hale getirdiler ki, dün bir arkadaşım kullandı, çok hoşuma gitti. Biz kendi çiftçimizin ektiği biçtiği buğdayı, arpayı alamazken diyor ki Kanada çiftçisinin besmelesiz ekip biçtiği buğdaya muhtaç olduk diyor. Çok güzel ve özel bir laf bana göre. Bu hükümet için de bu bence kullanılmalı diye düşünüyorum. Ancak buna rağmen bir fotoğraf paylaşıp işte dünya lideri şöyle oturdu koltukta, böyle oturdu masada deyip fotoğraf üzerinden kıyamet koparıp liderlik oynuyorlar. Lidercilik oynuyorlar. Beyler, liderin resmini sosyal medya hesaplarından paylaştım. Lider Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ama bunlar yine bu algıyı yaratmaya 2023 seçimlerinde bir şeyler yapmak için uğraşmaya ve algı yaratmaya devam ediyorlar. Bir de bugün ayrıca soruları çalınan KPSS'nin iptal edilen KPSS sınavının yenisi bugün yapılıyor. İnşallah yine bir hırsızlık olayıyla, yine bir soruların çalınmasıyla karşı karşıya kalmayız. Yıllardır FETÖ terör örgütüne soruları çaldıran hükümet 6 sene oldu 15 Temmuz'un üzerinden geçeli. Yine demek ki bir şeyleri temizleyememişler. KPSS sorularını çaldırdılar. Beyler, yıllardır bu memlekette açık öğretim sınavları yapılır. Bir tek kere açık öğretim fakültesinin sınavları çalındı diye bir şey duydunuz mu? Duymadınız. Yani bir üniversitenin becerdiğini maalesef devlet beceremiyor. Bir üniversite milyonlarca açık öğretim sorusu basıyor ve sınavını yapıyor ama devlet sadece bir KPSS sorusunun sınavlarına sahip çıkamıyor. Artık bu tuz koktudan ileri gitmiş bir durumdur. Allah onlara akıl fikir versin. Yine dün bir esnaf, fırıncı esnafı arkadaşımızla oturduk. Önümüzdeki haftadan itibaren ekmeğin 6 lira olabileceği hesabını yapıyorlar.
Biz buradan Nisan ayında, Mayıs ayında Eylül'de ekmeği 5 liranın altında yiyemeyeceğiz dediğimizde bize gülmüşlerdi. Evet, Eylül'de ekmek 5 lira. Eylül, en kötü Ekim'de de 6 liraya, yani %20 bir artışla 6 liraya yiyecek gibi görünüyoruz. TOKİ ile ilgili bu hafta içinde açıklamalar yaptık. Bizim yaptığımız açıklamaların paralelinde açıklamalar yapılmaya başlandı. Biz dedik ki Türkiye gibi enflasyonist bir ortamda 3500 liraya emekliye maaş verdiğiniz bir ortamda hadi 3+1'den geçtik de 2+1 2180 lira aylık taksitle ve %10 peşinatla konut sahibi olmak Türkiye şartlarına uygun değildir dedik. Bugün sosyal medya hesaplarına baktığınızda 2+1 konutların 20 yıl sonra konutlara ödeyeceğiniz paranın 85 trilyon eski parayla, yeni parayla 85 milyon lira olacağını hesabını yaptılar. Dolayısıyla devletin işi her yıl 600 ila 750 bin konut üretmektir. Bu konutun 150 bin civarı özel sektör tarafından üretilmekte, 600 bin de devlet üretmek zorundadır. Yani Türkiye'nin her yıl 750 bin konuta ihtiyacı vardır. Siz 3 sene önce 2019'da ve 2020'de dev konut hamlesi diye 100 bin konut diye başladınız. Daha teslim ettiğiniz 100 tane konut yok. 2019 ve 2020'de başladığınız projelerde. Dolayısıyla bu hayal satmaktır. Dolayısıyla bu seçim yatırımı yapmaktır. 6 milyon başvuru bekleniyor. 6 milyon başvurudan 5'er yüz lira para aldığınızda 30 milyar lirayı devletin kasasına koyarsınız. 3 sene sonra, 2 sene sonra teslim edeceğiz diyorsunuz. Eğer TOKİ bu 500 bin konutu 3 sene içinde teslim ederse size samimi söylüyorum, bir dahaki seçimlerde oyumu AK Parti'ye vereceğim. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Bunu yapabilecek ne güçleri var ekonomik anlamda ne de siyasal anlamda güçleri var. Şöyle bir tartışma var. 2020'de 100 bin konut hamlesi yapılan yerlerde, konut hamlesi diye başlayıp yapacakları yerlerde hala arsa tahsisleri yapılmamış durumda. Eskişehir'de yapılacak konutların nereye yapılacağını kimse bilmiyor. Yapılacak konutların kaçar metrekare olduğunu kimse bilmiyor.
Niye Odunpazarı bölgesinde yapıyorsunuz da Tepebaşı bölgesinde bir konut, sosyal konut ya da TOKİ konut yapmıyor? Bütün dünyada kentleşme batıya doğrudur. Biz niye batıya doğru bir kentleşme yapmıyoruz? Bunlar aynen kullanacağım tabir şudur. Reis bunlara dedi ki hemen bir konut hamlesi 500 bin konut yapın. Oğlum hemen bana 3 gün içinde getirdi. 3 gün içinde şuraya şu kadar buraya bu kadar da getirdiler. Ama altı boş. Bunun altından kalkamazlar. Bunu yapmak mümkün değildir. 2 yıl içinde teslim edeceğiz diyorlar. 2 yıl içinde bu konutların %90'ına başlanmayacaktır. Temelleri bile atılmayacaktır. Ama milletin aslında derdini biliyorlar. Milletin konutla ilgili sıkıntılarını biliyorlar. Fakat yapacak bir şey yok. Ve Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Kurum çıktı, diyor ki fazla mesai yapın. Biraz fazla çalışın. Olmadı diyor, eşten dosttan borç alıp taksitleri ödersiniz. Beyler, bugün bankalardan gidiyorsunuz, konut kredisi alıyorsunuz. Banka diyor ki aylık 5.000 lira ödeyeceksin 10 yıl boyunca. 9,5 yıl sonra da 5.000 lira ödeyeceksin. 9,5 yıl sonra da 5.000 lira ödeyeceksin. Yani sabit ödemeli ödüyorsun. Ama bu arkadaşların yaptığı hesaba göre, geçen gün gazeteci arkadaşlarımla da paylaştım. 5 yıl sonra memur maaşına Ocak ve Temmuz'da %20 artış, sabit artış olduğunu hesaplayarak yaptığımız hesaplarda 5 yıl sonra 3500 lira maaş alan emeklinin maaşı 21.000 lira. 21.500 lira. Aynı zamanda TOKİ'ye ödeyeceği taksit 15.500 lira. Yani cebinde 6.000 lira TOKİ'nin taksini ödedikten sonra parası kalacak. Ekmek bugün 6 lira. 5 yıl sonra ekmeğin kaç lira olacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir hesap, böyle bir kitap olmaz. Ama gariban insanımız maalesef buna ihtiyacından dolayı kanmış durumdadır. Allah Türk milletinin yardımcısı olsun. Allah bizi bunlardan bir an önce kurtarsın. Arkadaşlar elinize sağlık.
Başkanım başka bir yere daha yetişeceğiz.
Ayağınıza sağlık. Tamam.
Kolay gelsin. İyi günler.
Benim biraz uzuyor, kusura bakmayın. Allah Türk milletinin yardımcısı olsun. Artık bu gemi yürümüyor.
Bu gemiyi yürüten kürekçilerin elleri patladı. Gemiye motor da takılamıyor. Bunlar okyanusun ortasında kaldılar. Çare insanların yokluklarıyla oynamak, insanların ihtiyaçlarıyla oynamak. Hepimizin eve ihtiyacı var değil mi? Bizim yoksa çocuğumuzun, çocuğumuzun yoksa torunumuzun ihtiyacı var. Bu hassasiyetlerimiz üzerinden oynuyorlar. Sonra diyorlar ki Kılıçdaroğlu'nun Menderes'in mezarında ne işi var? Aynı şunu. Menderes'in mezarında ne işi var? Şimdi Türk ve Müslüman bir toplum olarak yoldan geçerken bile değil mi, bir yere giderken bir mezarlığın önünden geçerken dua ederiz. Bir Fatiha okuruz. Hiç tanıdığımız olmasa, bilmediğimiz bir şehir bile olsa bir mezarın kenarından geçerken Fatiha okuruz. Ki bu devlete 10 yılını vermiş. Bu devlete 10 yılını verip Maliye Bakanlığı yapan Hasan Polatkan'ın rekoru hala kırılamamıştır. Yani 10 yıl Türkiye'nin bütçesi denk gelmiştir beyler. Bütçe açık vermemiştir. Bu adamı niye astınız? Diyor ki Adnan Menderes'e son sözünüz, ebediyete intikal etmek üzere olduğum şu saatlerde milletime ebedi saadetler diliyorum diyor. Küfür etmiyor, sitem etmiyor, ağlamıyor. Ama size enteresan, basın gittiği için artık rahat konuşuyorum. Yok, varmış bir tane basın burada.
Çekiyorsun.
<laughs> Kader öyle bir kader ki beyler, 1959'da İngiltere'de Heathrow havaalanına rahmetli Menderes'in uçağı düştüğünde ölse, 1959'da biz Menderes'in bütün Türkiye heykellerini dikecektik. Menderes İstanbul'a geliyor kazadan sonra. Tabii orada şehitlerimiz var. Eskişehirli şehidimiz Zeytinoğlu da var o kazada. Ankara'da garda Menderes'i karşılıyorlar. Bir meczup çocuğunu Menderes'in ayaklarının dizine yatırıyor, dibine yatırıyor. Elinde bıçak, çocuğunu kesecek. Sana kurban ediyorum diye. Müdahale ediyorlar, alıyorlar. Bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra Menderes'i idam eden cellat kim biliyor musunuz? O çocuğu Menderes için idam kesmeye kalkan adam. Cellat Kara Kemal.
Kader böyle bir şey. Hayat ve yazı böyle bir şey. İnanan ve iman eden insanlar olarak biz hayri, şerri ve minallah deriz, değil mi? Kadere ve şerre inanırız. Dolayısıyla Allah bir daha samimiyetle söylüyorum. Yüce Türk milletine böyle acı günler, acı zamanlar götürmesin. Ama korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Biz devri sabık yaratacağız dedikçe bunlar korkuyorlar arkadaşlar. Hem de çok korkuyorlar. Devri sabık ne demektir? İktidar olduğunuz zamanda yaptıklarınızın hesabını sormak demektir. Eğer bu hesap sorulmazsa bunlardan, artık bundan sonra hangi iktidar gelirse gelsin, güvenimiz Türk milleti olarak kalmayacaktır gelen iktidarlara. Mutlaka bunların hesabı sorulmalıdır. Dolayısıyla bu acı günde tekrar Başbakanımız Menderes, Polatkan ve Zorlu'yu bir kez daha rahmet, minnet, şükran ve dualarla anar. Yattıkları yer nur olsun. Bu davada aynı hislerle, aynı duygularla, kendileriyle hizmet etmeye çalışmaktan şahsım adına onur duyduğumu ifade etmek isterim. Rahmetli Demirel'in bir sözü vardı. GAP projesi bizatihi bize aittir, GAP'ı kaptırmam diye. Beyler, Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan bizatihi bu partinindir. Başka hiç kimse bu rahmetlilerin üzerinden tahakküm kurmaya, siyaset yapmaya, algı yaratmaya çalışmasın. Dolayısıyla biz kapalı kapılar arkasında 1961'de ağlarken bunlar başka şeyin peşindeler. Bunlar için Menderes şu demek, sadece ezanı Muhammediye'yi aslına çevirdi. Başka Menderes'in hiçbir şeyini savunmazlar. Çünkü bunlar Türkiye'de siyasal İslam'ın öncüleridir. Siyasal İslam'ı takip edenlerdir. Dolayısıyla İslam'ın siyasallığı olmaz. İslam siyaset üstü bir şeydir. Siyasette kendine özgü bir şeydir. Dolayısıyla kimse Menderes'e, Polatkan'a, Zorlu'ya ve Demokrat Parti'ye sahip çıkmasın. Ama aynı vatandaşlar asla ve kat'a Celal Bayar demezler. Aynı vatandaşlar asla ve kat'a Süleyman Demirel demezler.
Turgut Özal demezler. Çünkü dedikleri anda başlarına ne geleceğini gayet iyi bilirler. Ama Menderes'in mağduriyetinin üzerinden biz bugüne kadar hiç siyaset yapmadık. Ama bunlar Menderes'in mağduriyetinin üzerinden 15 Temmuz'u filan çalıştırmaya çalışıyorlar. Böyle bir hakları yoktur. Böyle bir hakka sahip olma yetkileri, kudretleri ve güçleri yoktur. Hepinize teşekkür ederim. Ay, al da.